Selamlar YouTube kankilerim. Hoş geldiniz. Bugünkü konumuz hangi dungeon hangi silah ve taşı karşı zayıf. Ben bunları ezbere biliyorum. Fakat siz bunun yazılı bir görselini alırsanız internette birçok kaynak mevcuttur. Aynı zamanda bizim Discord kanalımızda da mevcut, böyle arkadaşlar hazırlamış. Ben bunu internetten topladım. Bizim Discord'da dayanıklılık türleri odasını açtım. Bir öncekinde zırhlara bakmıştık. Buradaki artık ben hepsini ezberledim, öyle diyeyim size. Tabi buradan da biraz bakacağım, kopya da çekeceğim şu yukarısı için. Hasar tipleri, taşlar neye karşı vurur, neye karşı vurmaz. Bugün bunların en ince ayrıntısına kadar bakıp sizin mesela şu dungeon'a girmek istiyorum, ne silah kullanacağım. Şuna girmek istiyorum, ne silah kullanacağım falan. Hepsini özet. Yani şöyle göstereyim. Üzerimde şunlar mesela Genesis'lik, tamam mı? Lazarus girerken şu ikisini takıyorum. Şöyle takılıyorum çünkü Warhammer çok vuruyor. Genesis Slash daha fazla vuruyor, o yüzden bunu takıyorum. Atıyorum e, Corrupted'a Spear daha fazla vuruyor, bunu takıyorum. Silah silah değil de dungeon dungeon gidelim. Hepsini ben zaten size anlatacağım. Şimdi yirmi beşlik dungeon'dan başlayabiliriz, tamam mı? Ya düşük level'lar falan video izler, hani girmek isterler, ona göre bir silah seçimi yapsınlar diye biliyorum. Çoğunuz atmışsınız. Gene de onu da hani ekleyelim. Düşük level'larda görmemezlikten gelmeyelim. Emre'nin dungeon'ı Lost'lardan ulaşmakta. Lost'larla ilgili bir bilgi hemen bakalım. İnce detayı da eklemek istiyorum. Mesela bazı arkadaşlar diyor ki işte Fire Staff'a Ruby takamıyorum. Şimdi Fire Staff zaten Fire Damage vurduğu için Ruby de senin Fire Damage vuracağı için Fire Staff'ına Fire Damage ekleyemiyorsun. Ama gidip de bir Arcane, Amethyst falan ekleyebiliyorsun ya da Aquamarine falan, onları ekleyebiliyorsun. Şimdi gelelim bu Lost'la ilgili bilmen gereken tek şu abi. Şimdi Lost'ta ne vuruyor? Life Staff vuruyor, tamam mı? Taş olarak da şey olarak da. E, Life Staff'ın kendisi Nature vurduğu için bu dungeon'ın zayıflığı Nature. Tamam mı? Nature o yüzden yüzde otuz fazla vuruyor. Ama burası yüzde otuz Nature'dan fazla yiyor diye senin Life Staff kullanmana gerek yok. Gidip de Amber taşı taksan da aynı etki yapıyor. Amber taşı bildiğiniz üzere silahınızın en üst seviyesinden bahsediyorum. Tier beş, onu da hemen göstereyim. Tut Amber yazalım şöyle. En alta inelim. Nerede kendisi? Burada. Silahımızın yüzde elli hasarını Nature'a dönüştürüyor. Mesela ne demiş? yüzde otuz Lost'ta fazla vurursun. Herhangi bir zayıflığı yok mesela. Life Staff veya Amber'in. Corrupt'ta da yüzde on beş vuruyormuş. Şimdi bu dungeon'a girerken senin iki seçeneğin var. Tamam mı? yirmi beşlik dungeon'dan konuşuyorum. Life Staff kullanıyorsan okey, orada sıkıntı yok. Life Staff kullanmıyorsan, herhangi bir e, Void Gauntlet harici silah kullanıyorsan ona Amber taşı takman yetiyor.
Şimdi niye Void Gauntlet tercih? Void Gauntlet yüzde kırk loss'ları az vuruyor. Yani yüzde kırk bayağı bir abi. Bir de Void Gauntlet'un Void hasar vuruyor. Amethyst taşı da senin hasarını Void'e çeviriyor ya. Amethyst taşla herhangi bir silahın da buraya az olacak. Sen Great Axe çektin. Great Axe'in de Amethyst var, tamam mı? Sen bin slash vuruyorsun. bin arcane vuruyorsun. Pardon, arcane diyorum. Amethyst vuruyorsun. Senin bin vurduğun Void hasarı altı yüze düşecek. Mantık böyle işliyor. Şimdi Lifestaff'ın herhangi bir zayıflığı olmadığı için burada ekleyemedim de. Buraya girerken senin yapacağın tek şu. Bu Void Gauntlet kullanmayacaksın. İçine amber taşı takacaksın. Ha ne olacak? Sen bin vuruyorsan hasarın bin üç yüz olacak. Şimdi gelelim diğer dungeon'ımıza. otuz beşlik Starstone Barrows. Şimdi Starstone Ancient türü var. Ancient'tan oluşma. Ancient'larla ilgili şunu diyebilirim. Slash'ler az vurur. Warhammer çok vurur. Şimdi baktığınız zaman da şöyle bir göz atalım. Mesela Slash'ler Ancient'a yüzde on beş vuruyor. yüzde on beş ne demek? Sen bin vurdun, yüz ellisini yemeyecek. Çok da hani önemli değil ama gene de fazla vurmak istiyorsan lazım. Ben video sonunda size max damage kompu yapacağım, yani hangi dungeon'da ne tarz nelerle girmeliyiz. Çünkü bende de aynısı var. Ben yaklaşık sekiz yüz saattir oynuyorum. Az çok set yapabildim diyebilirim. Onların hepsini size göstereceğim. Şimdi geldik ha. Konumuz Ancient'tı. Ancient'ları gördüğün üzerine Strike yani Warhammer <coughs> Warhammer Strike türü yüzde yirmi Ancient'a fazla vuruyor. Bir K mı vurdun? bin iki yüz oluyor. Ben e, şu elimdeki Warhammer'la hemen bunu size göstereyim. Hatta şeyde gösterelim. Lost'larla ilgili bir iki item de göstereyim size. Warhammer'ım burada abi. Bu Named e, güzel bir Warhammer. Ben bunu seviyorum. Bununla ilgili şöyle diyeyim. Zaten mantığını anlatmaya çalışayım size. Yüzde kaçla Ancient, hemen biraz kopya çekeyim. Yüzde yirmi Ancient'a fazla vuracağım. Hasarımı bin olarak düşün beni, tamam mı? bin hasar vuruyorum. Warhammer zaten yüzde yirmi buff'lı iki yüz bonus hasar geldi. Hatta şöyle yapalım. yüzde yirmi Warhammer'ın kendi strike damage'inden geldi. Üstüne itemin içinde Ancient Bane var, görüyorsunuzdur. Ancient Bane şu. Ancient Ward'u vardı hatırlıyorsanız. Ancient'tan yediğin hasarı azaltıyordu bir önceki videonun konusu. Ancient Bane ise bizim attığımız hasarı arttırıyor. yüzde on beş ekstra buradan bir hasar geliyor. Üstüne topaz taşı taktım. Topaz taşı takmamdaki hedef şu. yüzde otuz beş de hasarım bu. Bunu aklımızda tutalım. Gördüğünüz üzere burada topaz var. Topaz lightning vuruyor ve Ancient'lara karşı yüzde otuz fazla vuruyor. Angry Earth'e de karşı zayıf. Ancient'tan yüzde otuz da buradan hasar geliyor. yüzde altmış beş. Benim şu anda bu gördüğünüz Warhammer yüzde altmış beş fazla vuruyor. Ha, ekstraları da eklersek üstüne bir yüzde on iki crit var. Ondan daha da yüksek hasar çıkartabiliyorum ama şu anlık konumuz da o değil. yüzde altmış beş ben bu dungeon'a girerken fazla vuruyorum. Sen atıyorum şunu mu kullanıyorsun? Great Sword kullanıyorsun. yüzde on beş az debuff yiyerek başlıyorsun. Yani az vurarak başlıyorsun. İçine bir yüzde on beş koysan sıfırlayacaksın hasarı.
Bu yüzden bu önemli. Şimdi Warhammer'ın içine Topaz koyun dedim. yüzde altmış beş hasarlara kadar çıkabildik. Üstüne bir de Ancient Bane'li. Lost için düşünelim. Lost'ta da benim şöyle bir hatchet'ım var. Onu göstermek istiyorum size. Lost'ta mesela herhangi bir slash damage'ler az vurmuyor. Fix vuruyor yani. Üstte bin dört yüzde bin dört yüz vuruyor o kesin. Fakat içine yüzde on beş damage to Lost'u var. yüzde on beşlik bir hasar artışı var. E içine bir de amber taşı koyarsak hemen bir size depomdan ben bir amber taşını göstereyim. Ya da amber taşlı bir şey var mıydı? Herhalde yoktu. Amber bildiğiniz üzere silahın yüzde ellisini e, şeye dönüştürüyor, nature'a dönüştürüyor. Yani ben yüzde on beş hiç sıfır düşün. Sıfır hasar. Sıfır hasarın üzerine yüzde on beş, üstüne bir de yüzde otuz koyabiliyorum. Tabii ki kendinden life staff kullansan daha çok vuruyorsun yani buraya. Gelelim ha, Warhammer'ı e, anlamışsın. Ha, Warhammer Lost'ta da fazla vuruyormuş. Lost'ta da yüzde on vuruyormuşsun. Yani sen Lost Bane'li bir Warhammer bulsan yüzde on zaten kendinden buff geliyor. yüzde on beş oradan gelecek. İçine bir de Amber takacaksın. yüzde elli beş hasarlara kadar gene çıkabiliyorsun. Başka şöyle bir göz attığımda ha Ice Gauntlet atlamışız. Pardon, bunu atlamışız ya, şimdi beynim yandı da. Ice Gauntlet da yüzde on beş ekstra Lost'ta fazla vuruyormuş. Yani kendinden bir Lost Bane gelse zaten kendinden de bir on beş damage var. Bir de içine Amber taşı takıp iyice yüzde otuzlara yüzde ellilere kadar çıkabilirsin. Biraz hasar bölünür ama yani yirmi beşlik dungeon için şeyi tercih edebilirsiniz. Life Staff oynuyorsan gayet mükemmel. Başka bir şey oynuyorsan ne bileyim hani şu da var. Ee, gidip Aquamarine taşı taktığında yüzde on beşlik hasar bonusu yerine direkt Amber taşıyla yüzde otuz almanı tavsiye ederim. Ama Ice Gauntlet kullanacağım, İşte içine Amber takabilir miyim dersen de o da olur. İşte gidip Warhammer oynasan da olur yakıncıysan. Uzakçıysan da Ice Gauntlet iş yapar. Şimdi tekrardan Ancient'a dönelim. Ancient'ta Topaz ve şey işledik Warhammer'ı. Void Gauntlet ise gene Ancient'a yüzde on beş fazla vuruyor. Sen tutup Void'in içine mesela bende şöyle var, hemen gidelim. Bir tane Void'im vardı benim. Görevim verdiği. İçine Topaz taktım. Mantığını göstereceğim hemen size. Sen ilk başlarda şunu kullanıyordum. Nerede o? Bulayım bir kendisi. Heh, bak bu. Bir dakika pardon, kostüm açtık. Kendisi burada. İçine topaz taktım. Yani mantık şu. Ezik taş taktım ben tier dört. doksan üç Void vuruyordu. Eza Void'dan Void'e karşı yüzde on beş güçsüz. Topaz'a karşı da yüzde otuz güçsüz. Lightning taşı takıp yani topaz takıp Lightning'e bölüp yüzde otuz güçsüzlüğünden yararlandım. İçinde herhangi bir Ancient Bane yok, olsa daha çok vururdu.
Tekrardan dönelim. yüzde on beş fazla hasar, yüzde otuz da topaz geliyor. yüzde kırk beş, yüzde on beş de sen bana alırsan yüzde altmış gene buraya fazla vurabilirsin. Şimdi kırk beşlik dungeon şöyle anlatayım ben size. Ee, kırk beşlik Depths, elli beş Dynasty, Tempest, Ennead'ın ikinci phase'i Corrupted. Tüm Corrupted'lara Thrust Damage fazla vuruyor. Yani Spear, Musket, Bow vesaire vesaire. Taş olarak da Amethyst takıyoruz. Pardon, Amethyst demişim. Arcane. Şimdi şuradan da şöyle izlediğim hepsini burada saymış. Bow, Musket, Spear, Sword, Rapier. Ee, benim kendi Spear'ımı şöyle göstereyim. Ben tek tek video sonunda hangi named'ı kullanabilirsiniz, hangisi iyidir falan onu göstereceğim. Ben bunu bir buçuk K gold'a aldım. Mantığını da anlatayım. İçinde Corrupted beyni vardı. Zaten yüzde yirmi hasar artışı var ya Thrust'tan. yüzde on beşte buradan arttırdım. İçinde topaz olduğuna bakmayın. Tier beş Arcane vardı. Ben ee, Weaken ve Rend atmak için şeyde kullandım. Lazarus'ta, Ancient'ta. Üzerinde bir de Skewer bonus var. Bu perkleri tek tek ben size atacağım. Ben kanamayı vurduğumda mob bana yüzde kırk dört daha az vuruyor. Refreshing Ward'da bana vurdukça cooldown alıyorum. Böyle bir spear'ım vardı. Corrupted'larda bunu kullanıyorum ben. Bundan ne kadar hasar artışı oluyor diyorsan da yirmi kendinden öz hasar artışı var. on beş banesi geliyor. Yani öz derken Thrust'a karşı güçsüz ya. yüzde otuz beş oluyor. Ve üstüne bir de taş takıyorsun. yüzde otuz da oradan geliyor. yüzde altmış beş falan oluyor. Kendisi neredeydi? Arcane taşı burada gözükmüyor da şurada gösterebilirim. Heh, Arcane yüzde otuz artış. Bu Musket, Spear, Sword, Rapier, Thrust vuruyor. Onu da söyleyeyim. Tekrardan Corrupted'a vuran, heh, Sapphire Arcane burada kendisi. Şöyle bir göz atıyorum. Lifestaff'ta yüzde on beş bir bonus vuruyormuş. Diğer dungeon'ımıza bakalım hemen. Hangisinden başlayalım diye şey yapıyorum. Şimdi Corrupted'ları da işledik. Favorim olan Genesis'ten başlayalım. Ya biraz da hani mesela Genesis yeşillikli ya. Buraya Fire ve e, Slash'ler daha çok vuruyor. Hani Fire zaten yeşillikten dolayı yola çıkarsak mantıklı geliyor. Şimdi Fire Staff'ın ne kadar bir artışı var dersen yüzde otuz buraya Angry Earth'e fazla vuruyorsun. Fire Staff'la ve Ruby taşıyla. Şimdi ben şöyle bir şey yapıyorum. Slash mesela yüzde yirmi daha fazla yiyor ya. Slash kullanıp içine Fire taşı takıyorum. Yani zaten yüzde yirmi buradan Angry Earth'e kat güçlü var. Silahımı da hemen göstereyim. Şundan on dört K'ya kadar hasar gördüm. Zaten yüzde yirmi kendinden güçsüz. yüzde otuz da Fire taşıyla yüzde elli. Üstüne yüzde on beş de buradan var. yüzde altmış beşlik bir hasar artışı alıyordum. Sen direkt Fire Staff kullanırsan tabii yüzde otuzluk bir hasar artışı oluyor.
Ekstra olarak Genesis'te az vurana bir bakalım. Topaz Lightning az vuruyormuş. Thrust'lar az vuruyormuş. Mesela ben Bow kullanıyordum. Bunun sonradan farkına vardım. Sonraki dungeon olarak da e zaten Lazarus Ancient, bir Starstone'da anlattık onu. Kendisi burada da var. Şuradan bakalım. Neredeydi? Durun bir saniye. Göremiyorum şu an. Ha. Ancient Strike'den yüzde yirmi, Void'den yüzde on beş, Topaz'dan da yüzde otuz diyordu. Şimdi geldik Barnacles'a. Barnacles'ı da anlattık aslında video içinde. yirmi beşlik dungeon'da aynı etkilere sahip. Ice'dan yüzde on beş yiyor. Strike'den yüzde on yiyor. Amber'den yüzde otuz yiyor. Yani Life Staff dediğim Amber burada dahil etmişler. Şimdi burada iki tane şey kalıyor. Tempest'i anlattık geç. Onu da geçiyorum. Ennead. Ennead'ın birinci kısmı Ancient, ortası Corrupted, üçüncü kısmı gene Ancient. Ennead'da birazcık silah değiştirmeniz gerekiyor. Ben sizin için şöyle konuyu genel bir toplayayım. Ee, silah hasarlarını da görmek isterseniz benim böyle sayfam yok işte ben nereden bakacağım falan dersen. Silahın üstüne geldiğinde slash damage. Bak thrust damage. Burada yazıyor slash, slash, strike damage, slash. Buna geliyorsun thrust. Mesela fire staff'a geliyorsun fire damage. Life staff nature damage. Ice Gauntlet ice damage mesela böyle yazıyor. Şimdi genel olarak bir size konuyu toplayıp kafanız karışmadan anlatmaya çalışacağım. Yani bu şöyle diyorum. E, İlla ki ben işte Genesis'e girerken bow kullanacağım diyorsan kullanabilirsin. O da sıkıntı yok. Yani yüzde on beşlik bir hasar düşüşü yaşayacaksın. Ha çok umurumda değil ben seviyorum falan dersen okey. Ama yüzde on beş hani ben şey diye yaptım mesela kendi build'im. Ya on dakikada ya bitiyorsa dokuz dakikada bitsin dedim. Ona göre build yaptım. Bir de oyunda o kadar çok vakit geçiriyorsunuz ki o setleri yapıyorsunuz. Böyle bir konuyu toparlayalım. yirmi beş ile altmışlık dungeon aynı tipte olduğu için ikisi de Lost olarak geçiyor. Buralara girerken abi Ice yüzde on beş fazla yiyor. Warhammer yüzde on daha fazla yiyor buradan. Taş olarak da Amber taşı takman gerekiyor. Yakıncıysan Warhammer, uzakçıysan Ice yani. otuz beşteki Starstone'a girersen ise uzakçı yakıncıysan gene Warhammer çekebilirsin. Uzakçıysan Void çekebilirsin. İçine de Topaz taşı takacaksın. Ee, Lazarus ve Ancient, Starstone aynı tipte yaratıklara sahip. Aynı zamanda Ennead da öyle. Bu dediğim yani hangi dungeon hangi silahtan çok yer aslında. Sen gene gidip istediğini oynayabilirsin tabii ki, ona bir şey diyemeyiz. Şimdi e, Depths, Dynasty, Tempest ve Ennead'ın ikinci kısmı Corrupted olduğu için Rapier, Sword and Shield, Bow, Musket, Spear bunlardan yüzde yirmi fazla yiyor. İçine bir de Arcane taşı takarsan yüzde otuz da oradan fazla yiyecektir.
Genesis Fire Step ve Slash Damage'e karşı güçsüz. Ruby olarak Ruby taşı takarsan Fire Damage taşı oluyor. Ondan daha fazla vurursun. dört tipe böyle daha fazla vurabilirsiniz. Fakat tekrardan etkilediğim gibi üzerinde şöyle Corrupted Bane yazıyorsa bu ekstra bir hasarınızı arttırır. Yani zaten Spear'a karşı Corrupted'lar güçsüz. Bir de sen Corrupted Bane'i takarsan yüzde altmış beşe kadar hasarlarını çıkartabiliyorsun taşta. Ama şöyle bir mevzu var. Mesela ben bow takacağım diyorsun, tamam mı? Nerede örnek verin. Bende şeyli var mı bu arada? Bir şeye karşı güçlü alıyorum şu an. Ha, mesela Greatsword Ancient ve Fix vuruyor. Ama içinde Ancient Bane var. yüzde on dört doğal hasar artışı sağlıyorum. Bir de topaz takarsam yüzde otuz da oradan gelir. Veya Greatsword Corrupted az vuruyor. Hangisi az vuruyor tam hatırlamıyorum. Bir tanesi de az vuruyor diyelim. Sen yine ona karşı güçlü Ancient e, Banes'ini getirdin. Gene bir hasarı sıfırlamış oluyorsun. İnanın ki son oyunda, yani endgame'de şöyle bütün silahlarınız oluyor. Mesela ben gireceğim zaman çekiyorum mesela, şöyle göstereyim. Bu Ancient setim benim. Ancient'a girerken takıyorum. Mesela burada şey var. Üzerimde Corrupted var. Bak Corrupted Ward'ları takıyorum bir anda tak. Şöyle göstereyim. Hemencecik. Bunun bir de e, şey olacak. Ayakkabım yok. Ayakkabısı göremiyorum şu an. Vallahi ayakkabım yok. Hah, burada. Bir dakika, doğru mu? Doğru, tamam. Bunları takıyorum. Silah olarak da Spear, Hatchet tercih edebiliyorum. Hatchet'ın ölümsüzlüğünü kullanıyorum. Ya da Hatchet Rapier oynayabiliyorum. Thrust'tan tam yararlanıyorum. Veya gide şey yapıyorum. İşte nereye gireceğiz? Lost'a gireceğiz. Lost'a gireceğim zaman tekrar Warhammer'a dönebiliyorum. Ice Gauntlet'um vardı bir tane. Şeye karşı güç. Burada üstümde şöyle itemler var bak. Lost Ward. İşte şu var Lost. Bir dakika bulamadım. Şu var Lost Ward. Şu vardı, bu da Lost. Bu da Lost. Bunları takıyorum. Bir anda Lost oluyorum. İşte Angry Earth gireceğiz. Şu kolluğum var Angry Earth. Ayaklığım var Angry Earth. Angry Earth Great Sword'um var burada. Şurada bir yerde Angry Earth. Heh, şu Hatchet'im var, bunu çekiyorum. Hani silahları zaten anında değiştirebiliyorsunuz. Yani bunları duymak sizi üzmüş olabilir işte. Mesela Rapier tutkunusun, tamam mı? P V'de Rapier yapamam diyorsun. Ama diyor ki işte şu dungeon'da yüzde yirmi daha az vurursun. O dungeon'a giriyorsun. İşte vuramıyorsun. Arkadaşlar diyor ki lan diyor niye az vuramıyorsun? İşte vaktimiz daralıyor falan diyorsun. Mecbur silah değiştirmek zorunda kalıyorsun. Oyun birazcık seni çeşitli itiyor. Ben görüntüleri hepsini yirmi yapmaya gidiyorum. Hem dungeon için hem de hepsini ayrı ayrı tabii videosunu hazırlayacağım. Skill ağacına falan bakacağız. Birazcık oyun burada çeşitliliği sunuyor. Çünkü şunu fark ettim ben bu oynarken. Uzaktan mesela bir K iki K vuruyordum. Bir anda yakına bir geçtim. Yani size şöyle diyeyim. Şu silahla on dört K falan vurdum. Yani bir anda hasar öyle bir artış patlıyor ki oyun sizi çeşitli ediyor. Mesela bow oynarken biraz hafif sıkılmış gibiydim, bunalmış gibiydim. En azından silah değiştirince biraz daha oyunun Hani şeyine kapılıyorsun. on dört tane silah var. Farklı farklı değiştirerek oynuyorsun. Farklı farklı setini yapıyorsun. Biraz daha çeşitliliği çoğalıyor. Tabi de spoiler vereyim, tabii ki şu Infused Coating'ler de var. Bunları sürünce hasarınız artıyor. Bunları Arcane videosunda göstereceğim. Bir sonraki videoların konusu. Bunlarda da tabii ki o yüzde altmış beş hasar demiştim ya. Onu yüzde doksanlara falan çıkartacağız sonraki videolarda. Max Dungeon hasar diye bir video yapacağım. Dungeon Dungeon en çok hangi nasıl hasar vurursunuz diye. Orada tek tek bunları size göstereceğim. Benlik bu kadar kankalar. Sonraki videolarda görüşürüz.